Evet canlarım, bugün sizlere müjdelerle geldik. Harika bir program olacak. Artık birçok belirsizlik geride kaldı. Bugün itibariyle birçok şey netleşti. Toplanın bakalım iki bin yirmi L G S tayfası. Bugün harika bir program olacak. Neler olacak? Bir, belli olan şeylerden bahsedeceğiz Milli Eğitim Bakanımızın açıklamaları doğrultusunda. İki, bu belli olan konulara göre harika bir ders çalışma programı hazırladık. Çözdüm Seni L G S kamp programı. iki haftalık. Bir üçüncüsü de ilk defa bir videomda bir çekilişten bahsedeceğiz. Programın sonunda o çekilişin detaylarını size vermeye çalışacağım. Evet canlar, uzun bir aradan sonra şu konu mu çıkacak, bu konu mu çıkacak, şunlar mı sorulacak, bunlar mı sorulacak derken yirmi altı Mart itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı bu konuyu artık son noktayı koydu. Yani dedi ki e, biz canları çok fazla yormayalım, bu yıl öğrencilerimizi çok fazla hırpalamayalım. Birinci dönem konularından sorumlu olacaksınız. Bu net. İnsanın enerjisini e, kaybettiren en önemli donelerden bir tanesi belirsizlikti. Bu belirsizlik de ortadan kalkmış oldu. Şimdi artık ne yapacağımız net olarak ortada. E, arazinin boyutları net olarak ortada. Peki tarihle ilgili bir değişiklik var mı? Yine bugünkü açıklamalara göre tarihte herhangi bir değişiklik olmayacak. Daha önce planlandığı gibi L G S iki bin yirmi yedi Haziran'da yapılmış olacak. Evet canlarım, artık derin bir nefes alabiliriz. Sürece net olarak odaklanabiliriz. Tabii hocam artık konular yarı yarıya e, azaldığına göre farklı bir çalışma stratejisi içerisine girmemiz lazım. E, çünkü yarı yarıya azaldı. Bu demektir ki ayrıntı çok fazla çıkacaktır. E, çok özel sorular gelme ihtimali var. E, bu anlamda bizim çalışmamızı ona göre dizayn etmemiz gerekiyor. Bugün e, çok ciddi bir mesai harcadık. Yeni Çağ Koleji'nin öğretmenleriyle beraber sizin için harika bir e, program hazırladık canlarım. Bu programımız Çözdüm Seni L G S Kamp programı, iki haftalık. Çünkü Nisan'ın ortasına kadar bir periyot, Nisan'dan sonra başka bir periyotta yine farklı bir videoyla karşınızda olacağız. O tarihten sonra yapılması gerekenlerden bahsedeceğiz. Bu programı e, videonun açıklamalar kısmında e, linki olacak. Oradan indirip bakabilirsiniz. Gün gün, saat saat ne yapacağımızdan bahsettik. Hatta artık online eğitim, uzaktan eğitim çok meşhur olduğu için onunla ilgili de saatlerimiz var. Siz o saatte, online eğitimin olduğu saatte E B A veya e, internet ortamında farklı kanallardan konuları halletmek için çalışabilirsiniz. Günlük matematikte ne yapılmalı, fende ne yapılmalı, kaç soru çözülmeli, hangi konular var artık. Bakın aşağıda programımızın altında artık birinci dönem müfredatında sorumlu olduğumuz konular var. Şu an net olarak şunu söyleyebiliyoruz. Bu konulardan sorumlusunuz canlarım.
Yukarıda örneğin matematikte demişiz ki yetmiş soru çözeceksiniz. Fenden altmış soru çözeceksiniz. Hangi konularla ilgili çözeceğiniz ve programların detayı, e, bu kağıtta göreceksiniz. Bunu açıklamalar kısmında dediğim gibi, e, bilgisayarınıza indirip uygulamaya başlayabilirsiniz. Hafta içi yoğun bir tekrar ve alan denemeleriyle geçiyor. Hafta sonu da genel bir deneme sınavımız var. İki hafta boyunca bu programı yoğun bir şekilde uyguladığımızda birinci dönemin konularını çok iyi bir şekilde bakıma almış olacağız. Unutmamak adına çok iyi bir avantaj elde etmiş olacağız. Bu arada ilerleyen süreçte programın devamı ve diğer teknikler için kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayalım canlarım. Evet, gelelim bugünkü sürprize. Ee, biliyorum zor bir dönemden geçtiniz, ee, sıkıntılı bir dönemden geçtik, belirsizliklerle dolu bir dönemden geçtik. Ben de dedim ki canlarımıza bir sürpriz verelim, bir motive edelim. Bu programı haftalık uyguladığınızda yine bu videonun yorumlar kısmına hocam ben bugün veya bu hafta programı tas, tas tamam uyguladım. Bir hafta boyunca bana söylemiş olduğunuz bin dört yüz doksan soruyu çözdüm ve bu hafta girdiğim deneme sınavında şu kadar net yaptım. İsminizle beraber çözdüğünüz soru ve netlerinizi mutlaka yazın. Birinci ve ikinci hafta için ayrı ayrı. Biz ikinci haftanın sonunda, yani ne zaman canlarım on iki Haziran Pazar günü yapacak olduğumuz çekilişte üç arkadaşımıza Çözdüm Seni dikkat kitaplarını hediye olarak göndereceğiz. Bu da sizi motive edecek küçük bir hediye bizden size. Evet, toparlarsak bir, artık konularımız netleşti. Ee, videonun altındaki linkteki, e, dosyayı indirip hangi konulardan sorumlu olduğunuzu görebilirsiniz. Daha da önemlisi harika bir Çözdüm Seni L G S Nisan Kampı programı elde etmiş olacaksınız. Bir üçüncüsü de artık biz bu programı yaptıktan sonra bir haftanızın nasıl geçtiğine dair yorumlama kısmına, e, sonuçları yazdığınızda çekilişe de katılmış olacaksınız. Evet canlarım, e, her şey daha güzel olacak. Hani, e, bir, e, şarkıda söylediği gibi su akar yolunu bulur, su aktı yolunu buldu. Bu saatten sonra süreç bizde, bizimle yapacaklarımızda. Her zaman söylediğimiz gibi zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Yapabileceğinizden eminim. Kalkalım ve yürümeye başlayalım.